Çizmenin Avrupa Yolculuğu'nun yeni bölümünden herkese merhaba. Olcay abiyle birlikte takımların Avrupa maceralarını konuşacağız. Abi hoş geldin. Nasılsın? Keyifli bir hafta oluyor. Avrupa maçları özlemişiz.
Hoş buldum Mert. Doğru diyorsun. İtalyan takımları için iyi geçti. Puanda yine İngiltere'den sonra ikinci sıradalar. Seneye yine Şampiyonlar Ligi'ne bir fazla takım yollama yolunda önemli adım attılar. 2000, yanılmıyorsam 15.000 küsur İtalyanların, 3. İspanyolların 13.000 küsur puanı var. Bakalım, umarım yapacağız yani. Yine 5 takımla Milan'ı bir şekilde 5. sıraya sıkıştıracağız herhalde. İyi oldu bu.
Kesinlikle abi. O zaman hemen istersen bir Fenerbahçe Lyon 0-0 golsüz berabere bitti Kadıköy'de Sarı lacivertliler. Aslında ilk yarıda daha iyi olan taraftılar ama ikinci yarıda oyuncu değişiklikleriyle birlikte Lyon çok daha rahat gelmeye başladı Fenerbahçe üzerine. Biraz durağan bir hal aldı takım. Tadic, Dzeko'nun birlikte oynamasıyla birlikte ve biraz da kuşkusuz Maximin'in de ayak uyduramamasıyla ikinci yarı Lyon hakimiyetinde geçti. İlginç bir hakem yönetimi vardı. Çok kısa varsa ekleyeceğim bir şey alayım. Geçeceğim hemen. Son haftada Midtjylland deplasmanına gidecek Fenerbahçe.
Ya
Avrupa Ligi'de devam edecek.
ilk yarıda hücum bölgesi dışında fena değildi. Lyon'a çok top oynatmadı. Güzel boşluklar buldu. İyi paslarla Fenerbahçe çıktı. Oyunun kontrolünü aldığı dönemler vardı ama ileri uçta Nesyri tek başına zaten top da gitmedi doğru düzgün. Çok etkisizdi Fenerbahçe. İkinci yarıda aynı durum devam etti. Çift forvete dönmesini bekliyordum ama dönmedi çünkü ileride hiçbir şey olmadı. Bariz belliydi. Dzeko'yla da bir canlanma olmadı. Cenk'i sürebilirdi. Sürmedi ama ikinci devrenin ikinci yarısında Lyon fizik gücü daha iyi çıktı. Daha çok Fenerbahçe kalesine geldi ama onlar da çok etkili olamadı ama Fenerbahçe'nin ikinci yarının ikinci kısmında kondisyonu düştü. Çok zora soktu işi. Yani Midland deplasmanında mutlak 3 puan gerekli. Aksi takdirde çok hesap kitap yapmak gerekir. İşi çok zor olacak. Yani bu Lyon maçından bir şekilde 3 puan almalıydı.
Bir de herhalde abi bir tek Yusuf Ayçiçek'in performansına şapka çıkarmalı. Tebrik ederiz genç oyuncuyu. Önünün daha açık kalması
Onu dedim ben zaten maçtan sonra onu dedim. Tek kusursuza yakın Yusuf oynadı dedim.
Zaten Fenerbahçe'nin yeni stoperleri tribünden takip etti. Beşiktaş'ta sahasında Athletic Club karşısında Bilbao'da verim. Athletic Club'mış orijinali. Gol oldu yağlı 4-1 ile kazandı siyah beyazlar. Aslında iyi bir, uzun zamandır görmediğimiz iyi bir oyun gördük. Muçi'nin hareketli oyunu bayağı maestro gibi hareket edişi. Rashica'nın 2 golü. Rafa ve gol atsa da Immobile ile birlikte biraz daha takımın eksik yanlarıydılar. Onun dışında genel olarak iyi bir takım savunması gördük. İyi bir takım oyunu gördü. Siyah beyazlar yedikleri gol ilk yarının sonunda tabii Beşiktaş golü olsa da ikinci yarıda 3 gol bulmayı da başardı. João Mario da penaltı golüyle Beşiktaş'a merhaba dedi abi. Son maçta da siyah beyazlar Twente deplasmanına gidecek. Ole Gunnar Solskjaer yönetimindeki siyah beyazlar ilk maçta ilk galibiyetini aldı.
Yani Ole Gunnar Solskjaer için çok güzel oldu. Çok sevindim. Çok severim kendisini. Vallahi Beşiktaş iyi savaştı. Yani mücadeleden öte savaştı. Karşılığında aldı. Çok sansasyonel bir skor aldı. Son maç deplasman Twente 24. sırada mutlak 3 puan. Aksi takdirde Porto ya da Braga geçebilir Beşiktaş.
Puan alması şart. Bakalım neler bekleyecek. Hollanda'da galibiyet işi garantiler. Diyelim Galatasaray'a abi hemen ardından geçelim. Sarı Kırmızılılar sahalarında Dinamo Kiev'i konuk ettiler. Aslında Davinson ve Abdülkerim ile iki fark gole geçse de savunmadaki hata 2-1'e getirdi. İkinci yarıda Galatasaray yine golü buldu. Farkı 2'ye çıkardı ama Kiev pes etmedi ve Galatasaray'ın hem savunma hataları hem de Muslera eleştirildiği maçta Kiev buradan bir puanı alıp gitti. Galatasaray'da x8 şansı için son hafta maçı kritik olacak. Sarı Kırmızılar Ajax deplasmanına gidecek.
Tabii kazanması yetmeyecek. Başka diğer takımların skorlarına da bakacak. Bu kadar kolay bir fikstürde bunu başarmak da süpermenlik bir iştir diye düşünüyorum. Ligin dibindeki 6-4 takımın 3'üne böyle puan kaybetmek, ligde böyle giderken Avrupa'da böyle gitmesi kafalarda soru işareti oluşturuyor. İlk 8'de zora soktular. Bakalım bundan sonrasını yaşayıp görecekler.
O zaman abi hemen İtalyanlara geçelim. Atalanta gol oldu. Yağdı Sturm Graz deplasmanı karşısında içeride Bergamo'da 5-0'lık net bir galibiyet. Nasıl yorumlarsın mücadeleyi? Bu ciddi bir avantaj elde ettiler.
Çok fazla geldi Atalanta Sturm Graz'a. De Ketelaere yıldızlaştı. Takım olarak çok iyiydiler. Sturm Graz'la Atalanta arasında çok güç farkı var. O güç farkı da zaten skora yansıdı. Çok denecek bir şey yok. Atalanta dolu dizgin yoluna devam ediyor. Son hafta tabii kritik olacak ilk 8 için.
Barcelona maçı abi nasıl yorumlarsın? İlk 8'de çok kritik olacaktır ki şu an ilk 7.
Çok kritik.
sırada Atalanta ama maçın sonuçlarına göre her şey değişebilir.
Şimdi bir sürü maç var. Birçok şey değişebilir. Ama Barcelona'yı Benfica maçında izledim. Yani gerçekten acayip bir maçtı. Yani şöyle söyleyeyim, bence bu maç ortada bir maç. 3 ihtimalle bir maç. Hiç Barcelona'nın ağır basan bir tarafı yok bence Atalanta'ya karşı. Lig performansından dolayı, Benfica'daki iniş çıkışlardan dolayı deplasmandaki ben açıkçası ortada bir maç olduğunu görüyorum.
Bakalım.
Her iki takım da yok.
Atalanta'nın işine gelecektir ilk 8'e kalmak. Bu sayede şampiyonluk yarışında iki maç daha eksik yapmış olacaklar. Ritim tutma anlamında önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Abi Milan Girona'yı tek golle geçti. Milan'ın o pozisyonları affetmeyen oyuncusu Rafa Leao solla çekti. Karşı karşıya da yazdı golü. İkinci yarı çok güzel bir oyun yoktu Milan adına, negatif bir oyun gördük ama ilk yarıdaki oyun biraz daha iyiydi. Nasıl yorumlarsın maçı? Emerson da herhalde Türkiye'ye gelmemek için mi böyle sakatlandı? Tam anlamadık biz o işi. Bilmiyorum, sen nasıl yorumlarsın?
Vallahi sorma, sevinsem mi üzülsem mi bilemedim ya. 3 ay olmasına sevindim. 3 ay yok sahalarda.
Abi transfer sonu bittiğinde geri gelmesin direkt.
Ama bir yandan da nereden?
Ben iyileştim deyip transfer bitince söyledi.
Ha, olabilir, yapabilir. Böyle bir kategori yapabilir. Arkadaşları Çakal Emerson diyormuşlar ona. Diyebilir. Valla şöyle söyleyeyim, Girona çok bir galibiyet, 5 mağlubiyet olmuş olsa da geçen seneki ligdeki performansını bu sene sergileyemese de ki bu da normal bir şey. Çok iyi bir takımdı. Çok zor geçecek bir maçtı. O yüzden 1-0 benim futbolda en çok sevdiğim skor da 1-0'dır. Hele tuttuğum takımlar 1-0 kazanınca ayrı bir mutlu oluyorum. Gerçekten çok zor maçtı. Yani bu maçı Milan zor kazandı. Evet, pozisyonlar buldu. Girona da buldu. Milan daha fazla buldu ama Girona'nın bulmasına da çok da şaşırmadım. Maignan yıldızlaştı maçta. Açıkçası Bennacer çok iyiydi. Yani her yerde hakimdi oyuna. Her noktada oyuna hakimdi. Aynı Yusuf gibiydi. Fenerbahçeli Yusuf ve Milanlı Bennacer gerçekten de çok iyi maçlar çıkardı. İkinci yarı biraz düşüş oldu. Ama normal çok yüksek bir ilk yarı git gelli bir tempolu maç vardı. Çok zor bir işi böyle güzel geçti, kayıpsız. Mutluyuz. Conceição'da yanılmıyorsam 7 maçta 4 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyetle yoluna devam ediyor. Son hafta Zagreb, sonuçta Zagreb'i biz bundan önce de kolay geçtik deplasmanda. Çok zorlamamıştı bizi Zagreb. Daha önce de aynı grupta olmuştuk.
Ama yine de insan tereddüt ediyor. Bu kadar buraya kadar getirip Zagreb gibi bir takıma karşı deplasmanda da olsa bir de onlara ayrıca gıcığım, biliyorsun Milano'da olay çıkarmışlardı en son eşleşmemizde. Buradan bazı şeyler söylemeyeyim şimdi, yayın yasağı yemeyelim. Ondan sonra umarım kazasız belasız oradan 3 puanla ayrılacağız diye düşünüyorum.
Ki 8 içinde ciddi bir avantajı var Milan'ın abi.
Tabii tabii yazık olur ya.
Yani puan olarak evet belki hala kalmama ihtimali var ama yani Real Madrid'i yendikten sonra zaten ilk 8 yolu bence aralanmıştı.
Şu takıma yazık olur yani.
Kazanması lazım Milan'ın diye düşünüyorum. Gerçekten de iyi bir artı olur sezon için. En azından toparlanma süreci transferlerle daha da iddialı hale gelebilir sonraki tur için. İstersen hemen de Inter yapalım. O da çok izlemediğimiz çakışan maçlar nedeniyle bir mücadelede Inter Prag'da 1-0'la geçti. Yani aslında Inter'in zaten yenmesi gereken bir maçtı abi ama daha 1-0.
Aynı Milan Girona gibi. Tabii Sparta Prag Girona kadar komple bir iyi takım olduğunu düşünmüyorum ama yine de Inter'in bir şekilde o maçtan tertemiz ayrılması gerekiyordu. Inter'leri de mutlu eder 1-0. Güzelce kurtardı orayı. Yoluna devam ediyor.
Tabii zaten abi bu Prag takımları biraz da sert takımlar oluyor fiziksel olarak. Gene de iyi bir skor diyebiliriz bence de. 3 puan önemli. Peki Inter abi içeride Monaco'yu ağırlayacak. Şampiyonlar Ligi'nde de aslında puan durumunda nerede yer alıyor? Ben neden bulamadım Inter'i? Nasıl yorumlarsın bu Monaco mücadelesini?
Ya Monaco formda bir takım. Kendi liginde de formda bir takım ama ben Inter'in burada
İlk 8'deymiş pardon. Inter de 4. sırada.
yani
Hatta ilk 8'de kalması garanti gibi diyebiliriz. 18 puanı var.
ben Inter'in buradan net galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. Risk atacağını düşünmüyorum. Zor alabilir ama bir şekilde o galibiyeti alacaklar net bir şekilde.
Monaco. Galibiyet yani bir puan bile Inter'i zaten Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam etmesini sağlıyor ilk 8'de.
Ben en üst sırada bitirmelerini hedeflediklerini düşünüyorum. Tahmin ediyorum.
Abi yani artık bu maçı da kazanır diye fikstüre izlemediğimiz maçlardan biriydi ama yani Motta'nın takımı Kulüp Brugge'da takılmış. Ne oluyor böyle?
Şöyle oluyor. Geçen Milan Juventus maçında şu yorumu yapmıştım. Juventus'tan beklenen futbol bu demiştim. Bunu da daha önce birkaç defa sergilemişti ama devamını getirememişti diye söylemiştim. Yine bu futbolun da devamını getiremeyeceğini tahmin ettiğimi söylemiştim Juventus adına. Öyle de oldu. Getiremedi aynı şekilde devamını ve yine bir geri, yani bir ileri iki geri mi, bir ileri bir geri mi artık neye göre devam ediyor Juventus. Olmayacak. Bu sene böyle gidecek. İlk dörde kalırlarsa ya da ilk beşe kalırlarsa, beş takım giderse İtalya'dan. Ne mutlu Juventus'a. Şeye gelince de Avrupa yolculuğuna çeyrek finale çıkması başarı diye düşünüyorum.
Benfica maçını nasıl değerlendirdin? O da zor bir takım bir. Geçen senelerden de çokça karşılaştıkları bir takım ve ters geliyor Benfica Juventus'a.
Çok zor olacak. Bana Benfica
17. sırada yani kazanırsa bile gidememe ihtimali var ilk 8'e. Yani 24'te yer alacak garantilemiş gibi gözüküyor şu an. Yanlış bakmadıysam. Ama ilk 8 daha iyi olurdu Juventus için de.
berabere bitecek bir maç diye düşünüyorum yine.
Abi o zaman hızlıca bir Bologna yapalım. Sürpriz sonuçlardan birine imza attı çizme ekibi. İlk galibiyetlerini Borussia Dortmund karşısında aldılar ve Nuri Hoca'nın bir takımdan ayrılmasını sağladılar. İlk yarı Dortmund'un golüyle sonuçlanmıştı. İkinci yarı hamlelerle oyunu kontrol etmeye çalıştı Bologna ve buldukları golle birdenbire Dortmund'u dağıttı. Hemen ardından gelen ikinci gol. Sonra buldukları farklı pozisyonlar da var. Maçın sonuna doğru Dortmund bir kendine gelmeyi denese de yani hiç ağırlık koyamadı ve Bologna karşısında ikinci yarıda adeta dağıldı helva gibi. Nasıl yorumlarsın?
Yani dediğin gibi ilk yarı Dortmund'un iyi bir başlangıcı vardı. Öne de geçtiler. Skoru arttırabilirlerdi. Ama Bologna o süre zarfında iyi dayandı ve senin dediğin gibi ikinci yarıdaki hamlelerle gerçekten oyunu ellerinin altına aldı, kontrollerinin altına aldılar. Ellerine geçti oyun ve 2-1'den sonra da Dortmund'a çok fazla şans tanımadılar bir pozisyon dışında neredeyse. Nuri'nin çok daha önce gitmesi gerekiyordu. Bu vesile oldu. Yani işler sadece Avrupa'da iyi gidiyordu. Ligde 7 puan gerideler ama her şey bitmiş değil Şampiyonlar Ligi için.
Sadece Nuri Hoca'nın da değil abi, biraz yönetim zihniyeti de Milan'daki gibi aslında. Hani Fonseca gitti, çözüm hiç yeterli değil diyoruz ya, aynı durum Dortmund'da da var biraz.
Ben o kadar Milan kadar vahim olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta bir kültür olduğunu düşünüyorum. Çünkü Milan'daki kültür bitti. Artık Amerikalıların sahibi. Ama Dortmund için evet ilk 8 üzücü oldu. Aynı Galatasaray gibi. Eğer tabii Galatasaray kalamazsa. Çünkü ilk 8 gerçekten Dortmund'un ellerinin, avuçlarının içindeydi. O yüzden artık bundan sonrasına bakacak Dortmund. Geçmişi unutacak ve bir şekilde playoff'lardan kendini ikinci tura atmanın yollarına bakacak. Tabii yeni hoca da çok önemli bu süre zarfında. Eğer Fonseca'yı getirirlerse sakın bana bir daha Dortmund deme, kalbini kırarım senin Mert.
Bologna için bir şey söylemedin abi.
Efendim?
Bologna için.
Tabii biz bir an Dortmund'da olduğumuz için ikimiz de kaptırdık kendimizi. Bologna şeref 3 puanla aldı. İyi de moral oldu. Ligde de dediğim gibi Juventus, Lazio, Fiorentina ve Milan'ı zorlayan bir ekip. Eğer İtalyanlar yine 5 takımla çıkacaksa Bologna'da neden olmasın diyor. Bakalım Bologna için güzel oldu. İleriye doğru ışıl ışıl pırlanta gibi parlıyor Bologna'mız.
Abi son maçta Lizbon deplasmanına gidecekler. Son 24'e kalma ihtimalleri yok ama Bologna'nın şeref maçı Lizbon'da 24'te kalacak gibi. Hani o ilk 8'e atamayacak kendini. Formalite maçı gibi nasıl olur?
Zor maç. Bence Sporting için kolay bir maç olmayacak. Mert, artistlik yapıyorsun. Athletic Club diyorsun. Athletic Bilbao değil diyorsun. 150 yıl, yani 40 yıldır Athletic Bilbao dediğim takıma Athletic Club diyorsun. Sporting Lisbon'u Lisbon yazmış. Bunu da Sporting yap o zaman. Şov yapma seyirciye. Şov yapma. Şunu diyeceğim Mert. Bence ben beraberliğin ağır olduğunu düşünüyorum. Bologna 3 puan almanın rahatlığıyla, moraliyle hemen bir hafta sonra bu maç olacağı için sıcağı sıcağına Sporting'i zorlayacağını düşünüyorum. Ülke puanı içinde en az bir puan Bologna'dan bekliyoruz.
O zaman abi hemen AZ Alkmaar Roma 20-0 mağlup ettiler Avrupa Ligi'nde.
Yani Mert, yani gerçekten nasıl böyle oldu Mert? Bir şeyler söyle sonra ben söyleyeyim.
Beklemediğimiz bir skorlardan biriydi aslında abi. Bu da çok takip edemedik tabii. Avrupa Ligi gecesi de çok maç olduğu için erken de saatteydi ama yani Roma'nın ligde hani seriye moral almışken Avrupa Ligi'nde şu maçtan puan almasını beklerdim.
Aynen.
Bana da biraz sürpriz oldu. Daha Hollanda deplasmanları zor ama yani bu puan en azından alınabilirdi gibi geliyor kadro kalitesi olarak Roma adına. Varsa abi senin de ekleyeceğim bir şey kısaca alayım.
Ya şöyle söyleyeceğim. Roma'nın ligdeki gidişatının İtalya'dan 5 takım da gitse Roma'yı kurtaramayacağı yönünde. Şampiyonlar Ligi anlamında. Hatta konferansa dahi katılamayabilir Roma. Ama bu istikrarın Avrupa'da Roma'ya olumlu yansıyacağını düşünmüştüm. Senin demen gibi en azından bir puan alınabilirdi bu maçta. Yani kardeşim bitmiş bir ligi mi önemsediniz? Ne yaptınız? O ligden siz taş çatlasa taş çatlasa konferans ligine gidersiniz. O da size zulüm olur zaten.
Yani şu maç gerçekten de izlemek lazımmış. Yani Roma bunu nasıl başardı diye izlemek lazımmış.
Ki abi Roma ilk 8'e kesin gidip kalamıyor.
Hatamız
Bu haftaya kaybederse de ilk 24'ü de yani yer almayabilir. Maçı da Frankfurt'ta zor maç yani içeride. Gerçekten.
abi çok zor bir maç. Seyirci manyak. Zaten Almanlar, Frankfurt taraftarı manyak bir taraftar. Romalılar da az değil.
Maç Roma'da abi.
Tamam Roma'da biliyorum da Frankfurtlar oraya bir çıkartma yapacak Almanlar. Anladın mı? Auf Roma, Auf Roma falan diye tezahürat tutturabilirler.
Hı hı. Ki ikinci sırada Frankfurt.
Çok zor olacak. Abi çok çata çat maç olacak.
İlk 8'de.
Roma için bilmiyorum yani. Yani İtalya ülke puanı için söylüyorum. Yoksa yani umarım Roma buradan kendini ilk 24'e atacak bir puanı çıkarır diye düşünüyorum.
Avrupa Ligi'nin lideri Lazio Real Sociedad'da sahasında 3-1'le geçti abi. Zaten dolu dizgin Avrupa Ligi'nde giden bir Lazio var. Var mı ekleyeceğim bir şey kısaca alayım.
Abi ben maçı izledim. Özellikle güzel bir maç olacak diye. Lazio golle başladı. Peşinden de hiçbir şekilde Real Sociedad'ı oyuna vermedi. Ama Sociedad 10 kişi kalınca artık çorap söküğü gibi çözüldü.
İlk 8'de garanti Lazio adına.
Real Sociedad aynen, hatta liderlik bile garanti olabilir avarajdan dolayı, gol avarajından dolayı. Kaybetse bile arkasından gelecek takımın Frankfurt'un farklı kazanması lazım. Liderlik dahi garanti olabilir. İkinci yarı resmen şeye döndü.
Bilbao da o şansı vardı ama Beşiktaş herhalde yok etti Bilbao'yu.
Aynen. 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 İkinci yarı şeye döndü maç. Real Sociedad avarajı bozmayalım. Lazio'da avarajı düzeltelim maçına döndü. Tek hakimiydi oyunun Lazio. Sociedad atılmasa bile ben Sociedad'dan bir ışık görmedim. Lazio hem savunmada hem hücumda kompakt çok iyi bir oyun sergiliyordu zaten. Çok ağır bastı. Sociedad'ın bu kadar şey olacağını, mahkum olacağını, çaresiz kalacağını düşünmemiştim.
Peki abi son maçımız Braga Lazio At Reddo maçı gibi Lazio için ama Braga için ne olacak?
Valla Mert'ciğim, inşallah Lazio kazanır. Fenerbahçe ve Beşiktaş için Lazio'nun kazanması lazım. Bu bir.
Evet, Braga'da direkt rakiplerdi.
Tüm Türk halkı olarak iki kardeş kulüp Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın ileri turda devam etmesi için mutlaka Lazio'nun kazanması lazım. Tamam mı? Ama Lazio kazanır mı emin değilim çünkü bir puan liderlik için yetiyor. Hatta kaybetse bile farklı kaybetmediği sürece, Frankfurt'ta farklı kazanmadığı sürece yine Lazio için grup liderliği ne derler yetiyor. O yüzden bundan yani çata çat bir maç olsaydı Lazio favori derdim, geçerdim, kazanırdı.
Ben abi Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin de önümüzdeki hafta ben puan, gerekli skoru alıp Avrupa Ligi'ne devam edeceklerini düşünüyorum.
Abi Mert'ciğim gerekli skor 3 puan. Biri Danimarka deplasmanı, biri Hollanda deplasmanı. Bir puan yetmez Mert. Gerekli skor 3 puan.
Yani ben alabileceklerini düşünüyorum.
İnşallah.
Yani zor, yani çok zor. Ne yazık ki bu ya Beşiktaş Maccabi'ye kafasını vursun taşlara. Fenerbahçe'de Lyon'a kafasını vursun taşlara Lyon maçı için. Bu maç dediğim gibi Lazio için çok da önemli olmadığı için Braga'yı biraz önde görüyorum.
Bakalım. Neler olacak abi göreceğiz.
Lazio rotasyonu çıkar.
Ağzına sağlık, sağ ol. Keyifli bir yayın oldu. Bu kadar yoğun gündemi 20 dakika toparladık. Ağzına sağlık. Teşekkür ederim geldiği için.
Sağ ol Mert, teşekkür ederim. Davetin için teşekkür ederim.
Programın da sonuna geldik. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşeceğiz. Hoşçakalın.
Hoşça kal.